İnsan Hakları Haftası 10-17 Aralık İnsan Hakları Haftası kapsamında haftanın açılışına ilişkin olarak bir basın açıklaması yapıyoruz. Her yıl rutin olarak yaptığımız gibi Diyarbakır Barosu, İnsan Hakları Derneği, Türkiye İnsan Hakları Vakfı, Tabip Odası Diyarbakır Şubesi ve Hak İnisiyatifi Diyarbakır Şubesi olarak her yıl rutin olarak yapmış olduğumuz bir seremoni, bir açılış. Bugün sizlerle Türkiye'nin temel insan hakları meselesine ilişkin görüşlerimizi paylaşacağız. Bu konudaki basın açıklamamızı sizlere sunacağız, kamuoyuna ve basına sunacağız. Doğrusu iyi bir noktada değiliz. Gittikçe kötüleşen bir seyir var insan hakları meselesi açısından. Türkiye'nin insan hakları macerası gittikçe negatifleşiyor, gittikçe kötüleşiyor. Bu yaşamın her alanında karşımıza çıkıyor. Cezaevlerinde, toplumsal yaşamda, sosyal medyada, ifade özgürlüğünde, basın özgürlüğünde, sağlıklı yaşam hakkında, yani aklınıza ne gelirse bir bütün olarak bir geriye gidiş olduğunu gözlemliyoruz. Bunun aynı zamanda tanığıyız hepimiz. Buna ilişkin olarak hak örgütleri olarak, sivil toplum örgütleri olarak, meslek odaları olarak elimizden geldiğince bu hukuksuzluklara karşı mücadele etmeye gayret ediyoruz. Çabalıyoruz. Çoğu zaman bu çabalarımız maalesef kamu yetkililerinin olumsuz tutum ve davranışları nedeniyle maalesef sonuç almamıza engel oluyor. Umarım şu anda tartışılan, şu anda Türkiye'nin gündeminde olan, Türkiye siyasetinin gündeminde olan yargı reformuyla bu şikayetlerimizin bir kısmını ya da tamamını giderme konusunda mekanizmalar oluşturulur. Türkiye'nin uygulamaları, Türkiye'nin insan hakları uygulamaları sadece ve sadece yasal düzenlemelerle alakalı değil. Onu hemen altını çizeyim. Yasal düzenlemeleri aşan daha çok pratik uygulamaları, yani sahadaki uygulayıcıların tutumundan, davranışlarından, iş ve işlemlerinden kaynaklı ciddi sorunlar var. Bunlar aşılmadığı sürece kağıt üzerinde yasalarda değişiklikler yaparak bir yol almamız çok mümkün gözükmüyor. Ben zaten bunlara ilişkin bütün değerlendirmelerimiz basın açıklamamızda var. Ben ilginiz alakanız için tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi açıklamamızı İHD Şube Başkanımız Sayın Abdullah Zeytun yapacak. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, açıklamamıza başlarken 28 Kasım 2015 tarihinde dört ayaklı minare önünde bir cinayet sonucu katledilen değerli hukuk ve insan hakları savunucusu kıymetli yoldaşımız Tahir Elçi ve onun şahsında yitirdiğimiz tüm hak savunucularını saygıyla ve minnetle anıyoruz. Değerli basın emekçileri, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabul ve ilanının 72. yıl dönümündeyiz. 10 Aralık 1948 tarihinde kabul edilen Evrensel Bildirge'nin başlangıç bölümünde insanlık ailesinin bütün üyeleri için eşit, bölünemez ve devredilmez haklarının tanınmasının dünyada özgürlüğün, adaletin ve barışın temeli olduğu, eğer hakları korunamıyorsa herkesin zulüm ve baskıya karşı son çare olarak direnme hakkına başvurmak zorunda kalabileceği belirtilmiştir. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde belirtildiği gibi barış, adalet, eşitlik, özgürlük ve insan onurunun korunmasını ve bu hakların korunması ve güvence altına alınması amacıyla hak, hukuk mücadelesine devam ederek haklarımıza sahip çıkıyoruz. Türkiye'de sürdürülen güvenlikçi politikaların etkisiyle ülkenin temel sorunlarının giderek daha da ağırlaştığı, diğer yandan kuvvetler ayrılığı ve yargı bağımsızlığının ortadan kalktığı, seçme ve seçilme hakkını ortadan kaldıran kayyum uygulamalarının sürdürüldüğü, meclisin işlevsiz hale getirildiği, tüm siyasal gücün tek elde toplandığı koşullarda ki otoriter uygulamalar siyasal iktidar açısından insan haklarına dayalı bir rejim fikrinden topyekün uzaklaşmanın bir aracı haline gelmiştir. Türkiye'nin insan hakları ve demokrasi sorununun en önemli halkasının Kürt meselesi olduğu ve bu sorunun barışçıl ve demokratik yolla çözülmediği sürece Türkiye'deki insan hakları ve demokrasi sorunlarının çözülemeyeceğini bir kez daha vurgulayarak Kürt meselesinin demokratik, barışçıl ve adil çözümünü savunmakta ısrarcı olduğumuzu bir kez daha dile getirmekteyiz. Öldürücü bir virüs olarak dünyamızı tehdit eden Covid-19 salgını halen etkisini sürdürmekte, vaka ve ölüm sayısında her gün artış görülmektedir. 2020 yılı başından itibaren dünya genelinde yaklaşık 64 milyon vaka sayısı ve 1 milyon 640 bin insanın ölümüyle sonuçlanan Covid-19 virüsü Türkiye'de de etkisini göstermiş ve 14 bini aşkın yurttaş yaşamını yitirmesine yol açmıştır. Hala etkisini yakıcı şekilde sürdüren bu salgının Türkiye'de yetersiz önlemler nedeniyle kriz yönetme becerisinin gösterilmediğini ve güçlü bir sosyal politikanın hayata geçirilemediğini ifade etmek isteriz. Her ne kadar evde kal çağrıları yapılmış olsa da ekonomi politikaları nedeniyle hali hazırda geçim sıkıntısı yaşayan milyonlarca insanın ihtiyaçlarını karşılayacak ekonomik tedbirlerin yetersizliği insanın mağduriyetini yaşamasına yol açmıştır.
Salgının başından beri bilimsel veriler ışığında halkın katılımını sağlayarak sürecin şeffaf bir şekilde yürütülmesi çağrıları maalesef karşılık bulmamıştır. Salgında pandemiyle canla başla mücadele eden sağlık çalışanları temsil eden sağlık meslek örgütleri il pandemi kurullarına dahil edilmediği gibi yerelde tabip odalarının yöneticilerinin toplumu bilgilendirmeye yönelik yaptıkları sosyal medya paylaşımları ve basın açıklamaları gerekçe gösterilerek açılan soruşturmalarla baskı altına alınmaya çalışılmıştır. Covid-19 virüsünün hızla yayıldığı ve insanların evlerinden dahi çıkmaya çekindiği zamanlarda bile siyasi iktidarın güvenlikçi politikaların bir tezahürü olarak hukuk dışı ve keyfi icraatlarını aynen sürdürmüş. Bu politikalar nedeniyle demokrasi ve insan hakları sorunları sistematik, yaygın bir şekilde ağır tahribatlara yol açmıştır. Önceki yıllarda olduğu gibi otoriter uygulamalar 2020 yılında da başta yaşam hakkının ihlali ve işkence yasağı olmak üzere toplumsal gösteri hakkına yönelik engelleme ve müdahaleler, hapishanelerdeki ihlaller, ifade ve örgütleme özgürlüğüne yönelik ihlaller, basın özgürlüğüne yönelik ihlaller ve kadına yönelik şiddet gibi pek çok kategorik konularda üretmeye devam etmiştir. Ayrıca siyasi iktidara bağımlı hale getirilen yargı kurumunun da etkisiyle beraber hak ihlalleriyle mücadele alanını daraltmak anlamına gelen cezasızlık yaygınlaşarak yeniden üretilmiş ve neredeyse genel bir kural haline getirilmiştir. Türkiye'den öteden beri yaygın bir şekilde ihlal edilen düşünce ve ifade özgürlüğü 2016 yılında ilan edilen OHAL ve devam eden süreçte giderek artan bir şekilde kısıtlamaya ve daraltılmaya devam edilmiştir. Kimi hükümet yetkililerinin kişi, grup ve kesimleri hedef alan söylemleri sonrası yapılan gözaltı ve tutuklamalar, yine sosyal medya paylaşımlarına ilişkin gerçekleşen tutuklamalar 2020 yılında da artarak devam etmiştir. Anayasanın 34. maddesiyle güvence altına alınan toplantı, gösteri ve yürüyüş hakkı valilikler ve kaymakamlıklar tarafından alınan yasaklama kararıyla sistematik bir şekilde kısıtlanmaktadır. Türkiye'nin pek çok kentinde açık hava toplantıları, demokratik gösteri, yürüyüş ve etkinlikler güvenlik gerekçesiyle süresiz veya her ay yenilenerek yasaklanmaktadır. Bu yasaklamalar sonrasında gösteri ve yürüyüş hakkını kullanan yurttaşlara güvenlik güçleri tarafından müdahalelerde bulunmakta. Bu müdahale sırasında orantısız ve gereksiz güç kullanımı nedeniyle yurttaşlar yaralanmakta ve kötü muameleye maruz kalarak gözaltına alınmaktadır.
Kişi özgürlüğü ve güvenliği ve işkence yasağı da yine ihlal konuları arasında yer almaktadır. Gözaltı merkezlerinde gözaltına alınırken ve gözaltı yerleri dışında işkence ve kötü muamele, yasa dışı sorgu ile muhbirlik dayatmasının yaygın ve sistematik bir biçimde yaşandığına tanık oluyoruz. Kolluk kuvvetleri tarafından düzenlenen operasyonlar sırasında gerçekleşen ev baskınlarında maalesef yurttaşlar kötü muameleye maruz kalmakta, köpekli saldırıya maruz bırakılarak darp edilmekte ve keyfi biçimde kişisel eşyalarına zarar verilmektedir. Anayasanın ve Türkiye'nin de bir parçası olduğu evrensel hukukun mutlak olarak yasaklanmasına ve insanlığa karşı bir suç olma vasfına rağmen işkence olgusu 2020 yılında da Türkiye'nin en başat insan hakları sorunu olmuştur. 2020 yılının ilk 11 ayında Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na işkence ve diğer kötü muameleye maruz kaldığı iddiasıyla toplam 573 kişi başvurmuştur. Başvuranların 295'i aynı yıl içinde işkence ve kötü muamele gördüklerini ifade etmişlerdir. Ülkemizde hüküm süren antidemokratik uygulamaların bir örneği de haksız, hukuksuz gözaltı ve tutuklamalardır. 2020 yılı içinde de ilimizde sivil toplum çalışanlarıyla mesleki faaliyetleri nedeniyle çok sayıda gazeteci, sağlık çalışanları, avukatların da dahil olduğu haksız soruşturmalar nedeniyle gözaltı ve tutuklama gerçekleşmiştir. Türk Tabipler Birliği'nin Yüksek Onur Kurulu üyesi ve İnsan Hakları Savunucusu arkadaşımız Doktor Şeyhmus Gökalp'ın da tutuklanması da meslek örgütü özerkliğine müdahale ve son dönemde tüm sivil toplum örgütlerine ardı ardına yapılan saldırıların devamı niteliğindedir. Pandemi sürecinde cezaevlerindeki işkence ve diğer kötü muamele uygulamalarında büyük bir artış görülmektedir. Salgın gerekçe gösterilerek cezaevlerinde mahpusların zaten kısıtlanmış olan hakları kısıtlanarak hukuka aykırı yeni bir normal düzen yaratılmak istenmektedir. Cezaevlerinde çeşitli gerekçelerle çıplak arama, kelepçeli muayene, ayakta tekmil vererek sayım uygulamalarına itiraz gibi girişte ve sonra da devam eden kaba dayak, siyasi nedenlerle tutuklanan kişilerin terörist olarak yaftalanması ve bu gerekçelerle şiddete maruz kalmaları, her türden keyfi muamele ve keyfi disiplin cezaları, hücre cezaları yakın tarihte görülmedik boyutlara ulaşmıştır. Mart ayında tespit edebilen 591'i ağır olmak üzere 1564 hasta mahpus bulunmakla birlikte bu rakam artmakta. Hasta mahpusların yaşamış oldukları sorunlara karşı sağlıklı bir çözüm üretilememiş, pandemi sürecinde mahpusların yaşamı tehdit edilmiştir.
Hasta mahpusların durumuna karşı ilgililerin yaşadığı kayıtsızlık nedeniyle 2020 yılında da en az 49 mahpus cezaevinde yaşamını yitirmiştir. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen İmralı Yüksek Güvenlikli Hapishanede devam eden tecrit uygulamaları ve hapishanelerde yaşanan hak ihlalleri nedeniyle Türkiye hapishanelerinde bulunan mahpuslar ne yazık ki süresiz dönüşümlü açlık grevleri eylemleri başlatmıştır. Kurulduğu günden bu yana ulusal mevzuata aykırı bir şekilde yönetilen, burada tutulan mahpusların anayasa ve yasa ile güvence altına alınan haklarından mahrum bırakıldığı bu çifte standarta son verilmesini talep ediyoruz. Geçmişte birçok mahpusun açlık grevi eylemleri nedeniyle hayatını kaybettiğini, birçoğunun da vücudunda kalıcı hasarlar bıraktığına tanık olduk. Bu bağlamda yetkilileri mahpusların ulusal ve uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarını titizlikle yerine getirmeye, açlık grevindeki mahpusları da açlık grevi eylemlerinden vazgeçmeye davet ediyoruz. 2020 yılında da HDP'li belediyelere yönelik görevden alma ve kayyum atamaları devam etmiş, seçme ve seçilme hakkı ihlal edilmiştir. HDP 31 Mart 2019 yerel seçimlerdeki kazandığı 3'ü büyükşehir, 5'i il, 45'i ilçe, 12'si belde olmak üzere 45 belediyeden 6'sına mazbata verilmezken 48'ine de kayyum atanmıştır. 2016 yılından bu yana HDP, DBP'li belediyelere yönelik başlayan kayyum uygulamalarının 31 Mart 2019 tarihinden itibaren kendini tekrar etmesi yerel yönetimlerde kayyum uygulamalarının kalıcı ve sistematik bir politikaya dönüştüğünün, seçimlerin işlevsiz kılınarak seçmen iradesinin ve demokrasinin askıya alındığının açık göstergesidir. 2020 yılında kadınlara yönelik şiddet ve kadın cinayetleri de artarak devam etmiştir. 2019 yılında en az 418 ve 2020 yılının ilk 11 ayında en az 355 kadın erkek şiddeti nedeniyle hayatını kaybetmiştir. 2020 yılının Mart ve Nisan aylarında Covid-19 salgını sebebiyle aile içi şiddetin tırmandığı bir dönem yaşanmıştır. Evde kalma sürelerinin artması ve bu süreçte infaz yasasında yapılan değişiklikler sonucu şiddet uygulayan erkeklerin serbest kalması ve yaşanan ekonomik sorunlar nedeniyle kadınların şiddete maruz kalma oranları da artmıştır. Bu tarz dönemlerde kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve kadınların korunması için alternatif mekanizmaların üretilmemesi şiddeti artıran bir başka etken olarak karşımıza çıkmaktadır.
Alternatif koruma mekanizmalarının yokluğuyla birlikte kadına yönelik aile içi şiddetin önlenmesi amacıyla imzalanan İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükten kaldırılması ile ilgili tartışmalar başlatılmıştır. Artan kadın cinayetlerine yoğunlaşması gerekirken kadınları şiddete karşı koruyan İstanbul Sözleşmesi'nin çekilme durumunun tartışmaya açılması kabul edilebilir bir durum değildir. İstanbul Sözleşmesi'nin etkin şekilde uygulanmaması nedeniyle birçok kadının yaşamını yitirdiğine şahit olduk, olmaktayız. Tablo bu denli ağır iken sözleşmeden çekilmek demek kadına yönelik şiddeti ve cinayetleri onaylamakla eşdeğer bir anlam taşımaktadır. Ulusal mevzuatın kadına yönelik şiddete mücadele konusundaki yetersizliği ortadadır. İstanbul Sözleşmesi devletlerin şiddetle mücadele ve toplumsal cinsiyet eşitliğini hem yasalarında hem de toplumsal yaşamda hayata geçirmesi gerektiğini belirten uluslararası bir sözleşmedir. Ayrıca kadına yönelik şiddetin ve aile içi şiddetin ortadan kalkması için devletlerin kapsamlı ve bütüncül politikalar gelişmesi gerekirken sözleşmeden çekilmesi kabul edilemezdir. Devletin görevi sözleşmeden çekilmek değil, sözleşme maddelerini etkin olarak uygulamaktadır. Değerli basın emekçileri, son söz yerine barışçıl, demokratik, insan haklarına dayalı bir ortak yaşam idealini geliştirmek için çok daha fazla çaba göstereceğimiz aşikardır. İhlassız, gözyaşının olmadığı sömürüsüz bir dünya umuduyla. Görüyoruz, susmuyoruz, mücadele ediyoruz. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi, Diyarbakır Barosu, Diyarbakır Tabip Odası, Türkiye İnsan Hakları Vakfı Diyarbakır Temsilciliği, Hak İnisiyatifi Derneği Diyarbakır Temsilciliği.